Hayatında hedefleri çok belli olan ve bu hedefler doğrultusunda harekete geçen, bazen geçemeyen kişiler olduğu kadar ben ne yapmak istediğimi bilmiyorum. Değişiklik yapmak istiyorum ama bu ne bilmiyorum. Bana ne zevk verir bilmiyorum diyen kişiler de oldukça fazla. Bazen hangi karar vereceğimizi, hayatımıza neleri sokacağımızı, hayatımızdan neleri çıkaracağımızı bilemeyebiliyoruz. Acaba ben ne yapsam? <laughs> Beni ne mutlu eder? Sadece oturup düşünmek de bize cevap vermeyebiliyor. Eğer siz de bu konuda sıkıntı yaşıyorsanız, ne yapacağım bilmiyorum, bana ne iyi gelir bilmiyorum diyorsanız 100 yaş tekniğini uygulayabilirsiniz. Peki nedir bu 100 yaş tekniği? Teknik için iki sandalyeye ihtiyacınız olacak. Sandalyeleri karşılıklı ya da yan yana koyabilirsiniz. Öncelikle birinci sandalyeye oturun. Bu oturduğunuz sandalye sizin 100 yaşındaki haliniz olacak. Ve karşıdaki sandalyeye, yanınızdaki ya da yanınızdaki sandalyeye bakın. Bu sandalyede de şu anki, bugünkü ya da bu tekniği yaptığınız zamanki yaşınızdaki halinizi görün. 100 yaşındaki sen, bugünkü sana ne tavsiye verir? Bu hayatta neleri kaçırmasını istemiyor? Hangi adımları atmasını istiyor? Neleri görmezden gelmemesini istiyor? Ya da neleri görmesini istiyor? Tekniği uygularken yer değişikliği yapmanız çok önemli. Aynı yerde oturarak hem 100 yaşınızdaki haline hem de bugünkü halinize lütfen bir şey söylemeyin, cevap vermeyin, soru sormayın. Ve 100 yaşındaki sen bugünkü sana en azından 3 tavsiye versin. Bu 3 tavsiye tahmin edemeyeceğin kadar hayatın için değerli olacak. Kendinize çok iyi bakın.